Edirne'de etkili olan kuvvetli sağanak ve fırtına nedeniyle Ayşe Kadın Garı'nda yolcu indiren arabalı trenin vagonlarının üzerine elektrik direkleri düştü. Yıllık izinlerini Türkiye'de geçirmek isteyen gurbetçilerin bazılarının ana vatana seyahatlerinde araçlarını da yanlarında getirebilmek için tercih ettiği arabalı trenin vagonlarının üzerine iki elektrik direği devrildi. Çevre binaların çatıları da rayların üzerine savruldu. Araçları taşıyan vagonların üzerine direklerin düşmesinden dolayı gurbetçiler araçlarını gardan çıkaramadı. yüz kırk üç yolculu trenin bazı yolcuları çevredeki otellerde beklemeyi tercih ederken bazıları ise garda bekleyişini sürdürdü. İsviçre'den gelen yolculardan Mehmet Demir olayı şöyle anlattı.
Kıyamet birdenbire koptu yani. Fırtına, rüzgar, yağmur. Bir anda yan binaların üzerinde şeylerin uçtuğunu gördük. Yani bu şu yüksek binada uçmadı ama diğer o küçük binalarda uçan parçaları gördük. Büyük büyük. Görüyorsunuz hepsi burada bak. Evet. Hepsi burada.
Ekiplerin temizlik çalışması devam ediyor.